Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Müge Anlı'da tekrardan işlenmeye başlayan Metin ve Necla Büyükşen çifti olayında vefat eden çiftin kızı Büşra Büyükşen herkesi çıldırttı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Vermiş olduğu çelişkili ifadelerle her defasında şaşırtmaya ve çıldırtmaya devam eden Büşra Büyükşen bugün de aynı şeyi yaptı dostlar. Olayın peşini bırakmayan Osman Büyükşen bugün Müge Anlı'da canlı yayındaydı. İki buçuk senedir herhangi bir gelişme kaydedilmediğini ve tekrar konuyu gün yüzüne çıkarmak için çözülmesini her şeyden çok istediği için tekrardan Müge Anlı'ya katıldığını açıkladı ve olayı bir kez daha ayrıntılı bir şekilde bizlere anlattı. Herkes gelsin bu olay çözülsün diyerek kız kardeşi Büşra Büyükşen ve baş şüpheli Uğur Büyükşen, Betül Büyükşen ve Yılmaz'a seslendi. Yayına telefonla Büşra Büyükşen bağlandı ve oraya gelmeyeceğini söyleyerek programdaki Rahmi Hoca ve Müge Anlı'ya saygısızlıklar yaparak çemkirdi. Uğur ve Betül Büyükşen çiftinin yanında kalan Büşra, "Abim Uğur ve yengem Betül programa çıkmayacaklar. Gelsinler karakolda görüşelim. Medyaya çıkmak istemiyoruz diyorlar" şeklinde ifadelerde bulundu. Ayrıca Büşra Büyükşen telefonu kapatmadan önce de yapmış olduğu saygısızlıktan ötürü Müge Anlı'dan özür diledi. Yayına bağlanan Necla Büyükşen'in annesi ise yürekleri yakan feryatlarda bulundu. Evet dostlar, anladığımız ve tahmin ettiğimiz üzere gerçekten olayda ufacık bir ilerleme yaşanmamış ve kilidi çözecek kişi olarak herkesin olayın bir numaralı şahidi Büşra Büyükşen'i gördüğü apaçık. Geçtiğimiz yıllarda Müge Anlı'da olayın işlenmesinin ardından Büşra Büyükşen abisi Osman Büyükşen ile anlaşamayarak şüpheli yengesi Betül ve abisi Uğur Büyükşen'in yanına yerleşmiş. Bu da acaba onları koruyor ve bir şeyleri saklıyor mu diye sordurtmuyor değil bize. Umarız ki yeni gelişmeler yaşanır ve Büşra Büyükşen sakladığı gerçekleri anlatır. Hepimizin yıllardır merak ettiği ve çözülmesini beklediği bu olayda gün yüzüne çıkar, katiller cezasını çeker. Sizler bu olay hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi aşağıya yazın. Birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.